Arabesk müziğin dev ismi, duygularımıza tercüman olan adam Ferdi Tayfur, Türk müziğine kazandırdığı unutulmaz eserler, beyaz perdede canlandırdığı karakterler ve kaleme aldığı hikayelerle gönüllerimizde bir efsane olarak kalacak. Bugün Ferdi Tayfur'un sanat dolu hayatına birlikte göz atıyoruz. Ferdi Tayfur bin dokuz yüz kırk beş yılında Adana'da doğdu. Sanat kariyerine başlamadan önce çocuk yaşta zorlu bir hayatın içine doğmuştu. Babasının trajik ölümü ve ailesinin yaşadığı maddi sıkıntılar onun azmini daha da güçlendirdi. Müzik kariyerine adım atması bin dokuz yüz altmışların sonlarında oldu. İlk albümleriyle dikkat çeken Ferdi Tayfur, bin dokuz yüz yetmişlerde çıkardığı Çeşme ile adını tüm Türkiye'ye duyurdu. Ardından Emmoğlu, Batan Güneş, Ben de Özledim gibi şarkılar onu arabesk müziğin zirvesine taşıdı. otuzunun üzerinde albüm çıkararak Türk müziğine onlarca klasik eser kazandırdı. Ferdi Tayfur sadece müzikte değil, sinemada da adından sıkça söz ettirdi. Özellikle bin dokuz yüz yetmişler ve bin dokuz yüz seksenlerde çektiği filmler hem hikayeleri hem de içerdikleri müziklerle büyük kitlelere ulaştı. Derbeder, Çeşme, Huzurum Kalmadı gibi filmleri dönemin toplumsal dokusunu ve insanların duygularını yansıtan yapımlardı. Bunların yanı sıra Ferdi Tayfur yazarlık kariyerine de adım attı. Şekerci Çırağı adlı otobiyografik romanında çocukluk yıllarını ve sanat hayatını tüm samimiyetiyle anlattı. Kitap, onun hayata bakışını ve insanlara olan sevgisini daha yakından anlamamıza yardımcı oldu. Ferdi Tayfur hem müziğiyle, hem sinemasıyla, hem de yazdığı eserlerle bir döneme damga vurdu. Onun sanat dolu hayatı milyonlarca insanın kalbine dokundu. Bugün aramızdan ayrılmış olsa da şarkılarıyla, filmleriyle ve anlattığı hikayeleriyle hep bizimle kalacak. Mekanın cennet olsun, büyük usta.